Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar, 7. sahneye oynamaya başladık biliyorsunuz. Çok fazla lafı uzatmadan direkt olarak 7. sahneye gidelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. 7. sahne 1. bölüm 5. odadayız. Şimdi diyeceksiniz ki kolay yol kime göre neye göre diye ön izleme aslında yapmayalım. Direkt başlayabilirim çünkü kadrom kurulmuş vaziyette. Ben şu 5. kademe katalizör, temel katalizör parçasının olduğu yoldan ilerleyeceğim. Şurada gördüğünüz gibi bir adet Bishop var. Bakalım neler olacak. Boss zehire karşı zayıf bir karakter. Ama bizim de irademiz güçlü olması lazım. Bakalım bu yolda <laughs> bizi ne tür badireler bekliyor. Şöyle bir ekranı siliyorum. Belki bir hışırtı sesi olabilir şu an. Haydi bakalım, bismillah dedik. Bu yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Aslında şu anda şeyi alabilirdim de. Bu arada oyunun sesi ne derece yüksek? Hiçbir fikrim yok. Geliyor mu, gelmiyor mu? Şöyle bir bakabiliriz. Şimdi anlaşılır. Şimdi karosuna bakıyorum. Nazik olma, ön sezi, gidip gelme vesaire vesaire. Buralara 6 yıldız 4.55'lerle girmek arkadaşlar daha kolaylaştırıyor işinizi. Şöyle tokatlayarak başlayabiliriz. L1'i hemen atacaktır. Ya nasıl yedin ya vicdansız. Oo, şey yapınca bu arada keşke güçlendirme basabiliyor olursam. Her 5 darbede bir hayatta kalma karosundan ötürü. Şimdi üzerimize atlayacak. Evet, L2'yi hemen attı. Şöyle bir tane pataklayalım. Gel bakalım. Alıkoyma yaptığımız için arkadaşlar pasif hiddet kazanıyoruz. Evet. O ne? O ne? Şaka mı bu? Evet. Ya arkadaşım ya. Allah seni ne yapmasın. Gel. Atlamıyor. Oo, geri kaçtım, kaçmadı. Şaka gibi. Evet. Keşke bir alıkoyma yapsaydım. Ahlar vahlar içerisinde. Az önce sersemletmeyi nasıl kapattı lan o?
Ya lan. İşte bu biraz canımızı yaktı. Hayatta kalma karosu var. Aslında alışılmış bir karo ama neyse dur şimdi. İlk elin günahı olmaz diyorlar ama ben buna çok katılmıyorum. Çok yanlış bir cümle diye düşünüyorum. Şimdi destekler bölümünden arkadaşlar bunları kullanalım. Neye yarayacak, neye saklıyoruz? Şöyle şunları bir patır patır kullanalım. Bir tane de şundan kullandım mı tamamdır. Ne güne saklıyoruz değil mi bunları? Ağır saldırı yapacağız şimdi. Zehir bağışık olduğumuz için bu arkadaş önümüzde eriyebilir. Anam! Ya arkadaşım tutukluk yapıyor. Allah belanı versin ya. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor arkadaşım ya? La havle ve la kuvvete. Allahümme salli ya sabır ya Rabbel alemin. Bu ne arkadaş? Seni bir tokatlamam lazım. Şimdi bir atılma saldırısı. Oh çok iyi. Mükemmel zamanlama. Hadi. Vırçı yine. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Beşli combo yaptı bir de. Arkadaş. Evet. Evet. Aga iki tane L2 attım lan. Güç barım ne kadar hızlı doldu. Ben mi yanlış? Bir şeylerde bir <laughs> yanlışlık mı var? Ne oluyor lan? Aga eriyor şu anda. Hadi. 3 tane ağır saldırı yapmam lazım. 1 2 4'müş. 3 4. Bu arada oh bir tane daha yapalım. Ne olur ne olmaz. Risk altmıyor. Aa, bu arada her onlu kombonun sonunda 10 mu 5 mi? Şimdi anlarız. Hadi. Neyse. Demek ki neymiş? Eşarbının yan bağlama. O 1. Hop 2. Neyse o eriye dursun.
Evet, işte bu kadar. Biraz dövüşler uzun sürecek gibi ama özellikle boss'u merak ediyorum yani. Boss'ta ne yapacağız? Geldik Bishop. Bishop'a kesinlikle win shot atmam lazım. Çünkü gerçekten yakma başlık elimde hiç karakter yok. Aga bunun L1 ile uğraşamam. Ayrıca şok da veremem. Aa, ben zaten öleceğim şimdi. Diyeceksiniz ki neden? Ya mükemmel. Şu anda harikayım ben. Mükemmel ötesiyim hatta. Bari gider ayak. Bir L2 atalım. Ne vursak kar. Öleceğim arkadaş. Hadi. Ben ne kadar vursam o kadar kar. Ah lan buna girilir mi lan? Vicdanım merhametim batsın ya. Püh. Nasıl bir böyle bir hataya düşerim? Nasıl böyle bir hata yanlış yaparım ben? Ah be, burada bunu alabilecek tek karakterim bu. La aga ya, ben zehir şey yakma baş o L3 M3 de olmasın ha. Oo. Şimdi bakın bir şey deneyeceğim. Bakalım ne kadar canım götürecek. Çok da bir şey götüremedi. Evet. Şimdi bunun içinden geçme zamanı. Sakın L1 atma bana. Oo, hünerlerine bak. <gasps> Bu L1 atar bana. Allah be, atmaz dedik ki. Neyse güzel. Üzerinde zırh var, zırh var. Zırh varken atlama üzerime, atlama. Dur, yakma verme. Son anda. Aga yakmasına bak ya, vicdansız. Ya vurma ya. Allah Allah. Tamam güzel. Allah belanı versin Oro. Allah Allah. Öldürecek lan bizi bu kadar. Aga L2 atması daha iyi. 3 tane. 1. Bir şey olmaz. Can yeniliyoruz. L2 atarsam bir tane buna o gününü görecek. 2. Bak şimdi üzerime atlasın. Evet. İyi ki de 1. Güzel yakıyoruz. Güzel yakıyor beni. Vallahi Allah var. Güzel yakıyor.
Evet, bir. Ölme sakın. Allah seni kahretmesin lan seni. Lan buraların ilacı var. Neyse hiç değil mi, bunu kayıpsız geçtik. Bir diriltme de olsa gidebilir. Sıkıntımız yok. Şimdi nereden gidiyoruz? Boş ver. <laughs> Burada da köstebek var ya. Köstebeğin karosunda ne var? Ön sesi gidip gelme. Ya şu hayatta kal. Allah Allah. Corvus var. Doom var elimizde gerçi. Tamam, Nick Fury de var. Lan ne olmuşsa olmuş ya. Ulan ne olmuşsa olmuş. <laughs> Vallahi ne olmuşsa olmuş, yapacak bir şey yok. Şimdi bu karakterle buraya giriyoruz. 412.000 can nedir ya? Aga daha yani 7. sahne 8. sahneyi düşünemiyorum ya. Hop biraderim, ne oluyor lan? Hop hemen. Bu arada ben bunu 10 tane nasıl yaptıracağım hiçbir fikrim yok. Ağır saldırı yapmam lazım. Yani canını azaltayım. Bir taktik deneyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Evet, 19. L2'sini atsın abi. At abi. At abiciğim benim güzelim. Uf, yakalıyordu. L2'ni atacaksın ulan. At. At. Evet, işte bu. Güzel. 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 Başka çare yok. Böyle böyle keseceğim onu. Üzerime atlasın. Kaçıyor bak. Kaç kaç. Aman ha, engellenemez atıyor, yeriz ha. Ananı avradı. Ananı. Anam şaka gibi. Ya ne oldu anasını ya? 36.000 vurdu bir de. Aa, aman canım sıkıldı ha.
Yapma be ya. Bu benim hatamdı ya. Oğlum nasıl onu yerim ya ben? Hadi L2'ni at. Oo. Şimdi ben buna ne yapmalıyım? Her baş komuzu bir. Vallahi. Aha, havaya attım ha resmen. Oğlum 1000 nasıl vuruyor lan bu? Evet, bir tane yaptık. Geriye kaldı eşarbını yan bağlama. Dur oğlum ya. 1, 2, keşke lan 2 taneye bedel olsa lan o. Allahu Ekber. Öldürecek lan bizi bu. Yalnız iyi kanama yedim ha. Kanamayı iyi yedim. Ama şimdi onun icabına bakacağım. Oo, biraderim. Oğlum inşallah 6 taneye kadar dayanır. Nick Fury'yi vermek istemiyorum. Oga Nick Fury sakin ol. 5. Hop. <laughs> Öldür beni, rahatlayalım. Neyse. %1 can kaldı ya. Sinirim bozuluyor lan. Sinirim bozuluyor lan. Oğlum sen istiyorsun lan. Delirttin lan beni. Vallahi delirttiniz lan beni. Al anasını. Sinirim bozuldu ya. Karosunu karo ha. Vallahi karakterde bir cacıklık yok. Hiçbir şey yok hatta. Fosingen Schrödingen bir karo yüzünden. Allah Allah. Dur lan. Korus. Korus'u iyi bir tokatlamam lazım bu yüzden. Gel. Hakkı müstahak buna. Gel.
Şov. Allahu Ekber. Bir. Seni bu kenarda tokatlamayanın anasını. Aga nasıl sersemlemez o? Alıkoyma niye yapmıyorum ben ya? Allah. Allah. <laughs> La ben bunu nasıl oynayamam la, delireceğim ha. Ya Allah aşkına böyle yapayım şuna. L2'yi hemen atar mı sizce? Atmadı. O zaman. Gel. Ya bu ne arkadaş ya? Allah Allah. Ya sersemleme yemiyor. Yanlış mı görüyorum ben? Sersemleme yemiyor lan. Neyse. Boss'a kadar geldik. Bir şekilde geldik. Diriltme kullanacağım. Orası kesin yani. Oo, daha yeni başladık. Bismillah ya. Allah Allah. Acayip kara ha bu. L1'e atayım aga, ne olur ne olmaz. Sersemletmesin de bizi. Al. Al, neye yaradı bu? Ya Allah rızası için. Ya oğlum bu nasıl bir karakter ya? Allah Allah. Aa, sersemledim. Vurma. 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 Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Seni dumla kesmek müstahap oldu kardeş. Bir tane daha kullanayım hadi. İki tane kullandım. Bak şimdi senin var ya, artık o dili dişlerin arasına aldığım zaman sen biliyorsun ne olacağını. Gel bakayım. Uf. Anasını avradını. Anasını. Gel L1 at hadi. Oo, blokta var ya ne can götürüyor ya. Bir anda atıyor ya L1. Ömrümü yiyor lan. Ananı avradını sana. Kim dedi öyle yapma he?
Bakalım. Doom'la keseceğiz dedik ama. Ananın a. Delirmeme geldi değil ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Senin yapacağın işin. Hemen ağır saldırı yapıyor. Bu karıyı odaklamışlar. İlk başta siper yapamıyorsun bu karaktere. İlk başta siper yapamadığın için karakter seçme. Allah'tan şöyle bir karakter seçme olayı gelmiş de. Şimdi zehir karşısında bu kardeşimiz biraz boyun eğiyormuş. O yüzden dolayı buna zehri en kolay şekilde enjekte edecek biri lazım ki Tot alabilir miyiz? Olabiliriz aslında da. Aa, ne oluyor? Ah be. Akrebim neredesin ya? Akrebim savaşta gerçi. Çok gereksiz şekilde onu savaşa soktum. Ah keşke sokmasaydım. Aga burada zehir verecek tek kişi var. Tot gerçi verdiği asil zehir mi? O da muamma ama ulan boss'u bilmiyorum ha açıkçası. Boss hakkında bir fikrim yok. O yüzden Sunspot yerine Toad'u alamıyorum. Çünkü niye? Değişiklikler knockout edilmiş karakterleri de o zaman geri. Çık oğlum çık ya. Allah Allah. Tamam almıyorum la, hiçbir karakter almıyorum. Vallahi ben şimdi bu neydi bunun ismi? Neymiş bunun ismi? Night Si kaçarsa eğer var ya ömrüm. <laughs> Night Carnage ne lan? What the hell? Bakalım kaçacak mı? Oo şok veriyor lan. Bu ne aga? Hop. Oyo. Dur oğlum ya. Allah Allah. Bu ne lan? Neyse hele dur hele bir şeyler yapacağız. Bu kadar yol geldim. Seni hiç içinden geçmeden bırakır mıyım? Aa. Doom gel baba bana gel. Gel. Night Carnage ne lan? Şeref. Şerefsiz ya. Bu ne lan? Yenilenme falan.
Atılgan moda geçti. Ağzını kırdım. Hadi. Aslında bildiğimiz Nightcrawler yani. De bu can düşürme olayı ne onu anlamış değilim. Neyse bunu bir şekilde doğrayacağım ben. Evet. Doom olmazsa var ya vallahi bu ömrümüzü yer söyleyeyim. Bu arada %1 %1 canım da düşüyor. Ama buna Doom tek tek. Vallahi Doom'la 94.000 ha. Evet. Güzel. Evet. Ver coşkuyu, kolonlar inlesin. Yok ya. Aga Doom olmasa bu var ya ömrünü yer adamın. Uba keşke boşver. Hiç gerek yok, böyle de keserim ben onu. Ohohoho. Sizce L3'ünü gerek var mı? Hop stop. Yeah. Yeah. Arkadaşlar aha ben de dedim bitmedi mi? Sadece kaç diriltme gitti? Bir, iki diriltmeye gitti ya. O da benim hatalarıma. Yoksa gerçekten bunları da harcamaya gerek kalmaz. Ve bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle 5. kademe bir katalizörümüz oluştu. Hoşçakalın arkadaşlar.